Merhaba arkadaşlar, ben Starks oyun videolarından Onurcan Yolcu. Bugün sizlerle beraber hiçbir şey oynamayacağız. Bu bir oyun videosu değil, bu bir tanıtım mı, duyuru videosu mu ne? Gördüğünüz gibi şu anda LOL, evet LOL diyeyim ben buna. Unuttum nasıl söylendi, biliyordum halbuki. İngilizce şimdi söylemek neyse, her neyse. Bu, LOL oynayacağız arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bundan sonraki serilerimizde LOL olacak. LoL'u iyi bilenler bize aramızda katılabilir. Skype adresim Facebook sayfasında yazıyor. Ve ayrıyetten şey dedik, hani multi Minecraft'ta başlayacağız dedik. Ama Ata öyle bir server kurmuş ki yani anlayamadım. Girilmiyor, girilmiyor ve girsek bile oynayamıyoruz yani o derece. Her neyse geçelim bu Minecraft olayına. LoL işte arkadaşlar gördüğünüz gibi daha %1 yüklendi ki yaklaşık 1 saattir açık gördüğünüz gibi. 10 saat şu anda 18.10, kalan süre 4,5 saat. Belki video gelmeyebilir bugün. Yani yarın gelebilir herhalde. Yarın bir dakika yan bir dakika lan. Şşt. Ha bugün cumartesi amına koyayım. Tamam, yarın video gelir. Her neyse arkadaşlar. Demek istediğim bu yani benim. LoL oynayacağız. Hani LoL'ü bilen varsa lütfen, ben şu anda benim tek ama tek bildiğim iki tane karakter var. Vladimir, vampir miymiş ne bokmuş. AB Ability puanı yüksekmiş. Bir de şey var, Z, The Shadow of bilmem ne Z. O Zed'i ben sevdim. O benim favorim. Ben Zed'le oynayacağım ilk. Bu videolarda bize Süleyman Sarı destek olacak. LoL'ü indirmemizi şiddetle tavsiye etti. Oyunu hiç bilmiyorum. Hayatımda hiç oynamadım. Sadece internet kafelerde görmüştüm bu oyunu. Bir bok anlamamıştım. Bakalım şimdi ne olacak. Bu arada %2 oldu. İşte o kadar. Evet arkadaşlar, eklemek istediğim hiçbir şey yok. O yüzden videoyu kapatıyorum. Ha bu arada Battlefire Heroes'ta 10 level oldum. Bu akşam Battlefire Heroes videosu gelebilir mi? Bilmiyorum. O oyun yüklenirken herhalde video çekmeyi düşünmem. Her neyse hadi ben kapatayım videoyu ya. Hadi iyi günler.